Evet arkadaşlar, Eren'le Minecraft yirmi bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Ee, gözümü kağıt çizdi. O yüzden pek iyi göremiyorum yani. Bir şey görmezsem lütfen yani bir, bir şey yazmayın. Çünkü e, bir gözüme kağıt çizdi, öbür gözümle de yani kağıt çizdiği için pek fazla açamıyorum. Açtığımda acıyor, dokunduğumda da. Dokunmayınca da acıyor. Dokununca da acıyor. Ben pek bir şey anlamadım bundan. Ama neyse, şimdi biz videomuza geri dönelim. Şunlar bir sussa bir sussa içime öyle bir rahat edecek ki. Şimdi şu altı diamond'ımızdan bir pickaxe yapalım. Değil mi? Şimdi zin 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 zin. Bunları sonraya kullanacağım. Zin zin. Ne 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 ne. Tamam, şimdi aşağı inip şey arayacağız. Allah. Obsidian. Sanırım obsidian var ama bayağı ötede var. I want the obsidian. Obsidian. Lavlar sanırım şuradaydı. Bu sırada Photoshop yapabiliyorum. Photoshop. Evet. Burada lav var. Yüzde yüz. Orada şey var ama obsidian bulmam lazım. O bir lav alıp bulmam yani. Kova yapıp lav alıp onu atmam lazım. Neyse, onu sonra yaparız. İlk önce şuradan bir çıkalım. Bu bölümde ne yapacağım size söyleyeyim. Ev. Ev ev. Ev dediğim evi güzelleştireceğim. Ev çirkin duruyor çünkü. Ağaç falan kesmeyeceğim. Ağaç kesmeye bir iş yapacağım. Elimdeki odunlarla, yani yirmi odunla falan ev yapacağım. Ev yapacağım derken evi güzelleştireceğim yani. Evin bir yamuklukları var. Mesela evin girişi şeyde, çok sapık bir yerde. Hayır. Çık çık çık. Peaceful'da mıyız? Normal al şunu.
Diamond'lara geçtik. Dediğim gibi ilk Peaceful'da falan çektik. Şimdi Diamond'lara geldik yani. Ne diyoruz? Hiç bu kadar çabuk böyle gelişebileceğimi hiç bilmiyorum. Bundan üç tane alsam yeter bana. Çekil lan oradan. A ve Ya ila. Hadi. Çekil. Bak vurayım mı sana? Çık git. Öl. Lan sen de çık git. Şöyle. Lan bu ne? Ben de girişine buna koymam o zaman. Tamam. Tamam. Kızdın mı? Al. Bu senin için belki daha iyi. Abi gece oluyorsunuz, herkes benim evime parti yapmaya giriyor ya. Ba, ba, kapıyı kapatın bari. Ağaç kes, çok kural. Masa yap çok. Aa, hani? Ağaç kes, çok kural. Masa yap, çok kural. Gizlice ağla. Love, çok kural. Şimdi şunu şöyle yapalım. on altı tane mi? sekiz tanesini kullanacağım. sekiz tane kalacak. Sanırım. Yaptık. Cin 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 cin. Kurtarmaya geliyorum. Aa! Üçünü de birkaç vuruşta öldürdüm. Ee, e. Aa, bir vuruş mu? Manyak vurdum herhalde. Tamam, şimdi uyuyabilirim sanırım. Zombi çık git. Bırak onu. Onlar benim de köyümden. Allah'ını seviyorsan bu. Hadi uyu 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 uyu. Uyu uyu uyu. Ayağım. Neyse sus. Gir. Aa! Dalma lan. Bırak onu. Bir de çekilin önümden. Abi gideceksen git ya, ne yapıyorsun? Lan! Kapıyı kapatın. Ne musunuz nesiniz? Ağaç kes, çok kural. Masa yap, çok kural. Gizlice ağaç. Wow. Çok kural. Ağaç kes. Yay. I am the king, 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 king. Bırak lan kapıyı. Yam. Lan. Kapıyı bırak.
Kapıyı yağlandı. Kapıyla oynama. Uyumak istiyorum. Yeah. Yeah. I want to be a uyumak. I want to be a uyumak. Tamam, hepsi yanıyor şimdi. Oh, bir şey oldu. Bir şey ateş ediyor ama. Neyse şimdilik lan bırakın kapıları. Kapıları bırakın. Neyse şimdilik bu kadar. Öbür Eren'le Minecraft bölümlerinde görüşürüz. Bu sırada bu bölüm Diamond Sword, Iron Chestplate, Golden Boots, ondan sonra Diamond Pickaxe yaptık. Bu da bir başarı. Şimdilik bu kadar. Öbür bölümlerde görüşürüz.